Selamünaleyküm. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz? Vallahi biz Minecraft Modlu Survival oyundayız. Yeni bölümdeyiz. İnşallah beğenirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Keyifli seyirler. Hadi videoya geçeek. Oğlum biz modu yükledik de ben düşen yaprak görmüyorum.
Ha, fallik olan ağaç bulamamışsındır sen.
He? Fallik ağaç bulamadık o. <laughs> Bu ağaçlar fallik değil mi amına? O değil de ben aşağı
Ne kim
Davet,
atladım. Her şeyimiz yukarıda kaldı.
konuştu?
davet,
Bir şey konuştu.
Tabii attım ya. Aha fallik ağaç. Ananı sikeyim, creeper geliyor dur.
davet, davet, davet.
Creeper'ı geliyor arkamdan dur.
Ya dur davet adı adı amına koydum.
La patlayacak amına koyayım. Patladı.
Patlasın amına koyayım onu.
<laughs> Attım ikisini.
Ehe.
Patladı amına koyayım creeper'ı.
Bak dedi bu.
Ah.
Ben neredeyim amına?
Elden la. Dur seni çekeceğiz şimdi. Ah.
Bu vücut görme modu nasıl olmuş?
Yok da güzel değilmiş.
Bence de.
<laughs>
Evin altındaymışım lan.
Ha sen buradasın değil mi? Doğru, senin ateşin hesabı yaptık.
Böyle
Bunu <laughs> kaldırsak mı bu modu ya? Çok da güzel değilmiş.
Hangi mod?
Vücudu görüyorsun ya.
çok kötü değil de yürürken gözükünce değişik oluyor.
<laughs>
Alışırsak olur bence ya.
Olur olur. Şimdi ne yapıyoruz? Benim eşyalarım yukarıda, benim yukarı çıkmam lazım.
Oğlum
Lan vuruluyor.
<laughs> Bana vursaydın ölürdüm bu arada. Ne oluyor lan? Savaş mı çıktı? Buradan çıkarım ben yukarı. Buradan böyle böyle çıkacağım.
Böyle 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 böyle.
Hadi. Kır artık. Kırıl artık.
papağan var bak onun da.
Evet.
Bunu öldürsene. <laughs> Ateşin o.
Öldürme onu.
Alp'in öldüreceği son şey.
<laughs> Papağan.
Papağan.
<laughs> Ne oluyor lan?
Papağan konuştu.
Papağan konuşuyor.
O papağan cidden konuşuyor bu arada.
Nasıl konuştu papağan mı?
Zombi taklidi falan yapıyormuş. Ateş öyle diyordu.
Evet. Creeper taklidi yapıyor amına koyayım sen de.
Papağan mıydı lan o konuşan amına? <laughs> Ateşin omuzun doğrusu çocuğu diyormuş papağan.
Papağanı görüyorum lan omzumda.
He?
Omzumda papağanı görüyorum.
<laughs>
Mod dursun bence ya. Çok da kötü değil.
Dursun dursun, silahlar elinde gözükünce güzel oldu durdu. Kazma falan elinde değişik gözüküyor.
Get it. Get it.
Ben yatağı nereye koyacağım?
G.
Hacı oradaki yatakta yatarsın.
Ayarlayacağız da.
Onu ayarlayacağız biz. Şimdi seninle kürek yapalım gidelim madene.
Ben de şöyle koyayım.
Bir şekil koy onu sonra düzenleriz. Sen kafana göre at onu. Biz Alp'le kum toplamaya gidiyor.
Tamam hocam.
Alp yemeğin var mı?
Yemeğim, ekmeğim var.
Kaç tane?
24
Yedi.
gülüm var.
Gel bakalım.
Ben üstümü boşaltsam mı?
Boşalt boşalt. Üstünü bir yere boşalt. İleride çok güzel bir kumsal biliyorum. Orada çok güzel bir balık tutacağız.
Ama
He?
düzen yok, düzen yok.
<laughs>
Oğlum ayarlayacağız da hiçbir ayar çekmedim. Ben de sinir olacağım merak etme.
Şunun da yarısını alayım. Hatta yarıdan da az alayım.
Aa bitti lan. Tüh.
Ne bitti?
Merdivan.
Vereyim mi baltayı?
Var var balta var.
İyi. Heh, geldim mi? Al bakayım. Lan yayını kapat. Sesler geliyor oradan ama.
Konuşma be.
Kapat be. <laughs> Kapatsana be.
Konuşma be.
Çıkamıyorum da amına.
Yayını yayın açarak kapatıyorum ben.
Nasıl?
Bayağı tek sadece bir kişi yayın açabiliyor. Başka iki kişi aynı anda yayın açamıyor.
Tamam sen çık gir. <laughs>
Yo, direkt yayın açınca gidiyoruz işte oğlum, ne uğraşacağım?
He. Hazır mısın la?
Fırın.
Ha?
Ya tabla çıkamıyor muyum?
Ne çıkamıyor muyum?
İlla ESC'ye mi basacağım bir şeyden çıkmak için?
Yo,
E'ye de bas.
Neyden çıkmak istiyorsun sen?
E'ye basınca çıkarsın oğlum. E'ye bas E'ye.
Neyden çıkmak istiyorsun sen?
Şey sandıklardan. Gel gel la yürek vereceğim.
Çocuğu bir dur.
Al bakayım.
Ne yapacağız?
Bir de şu ileride bir çöl var. Küreklerin canı bitene kadar oradan kum toplayacağız.
Sahra çölü.
Yok, çok büyük bir yer değil. Bak şu yukarı ev yapıyoruz ya.
Hadi ellere anladım.
Şu yukarı ev yapıyoruz ya. Onu şey yapacağız.
Tamam.
Jurassic World'deki kuş kafesleri gibi yapacağız. Buradan aynı. Bak Z'ye basarak haritayı büyütebiliyorsun, mini haritayı birazcık daha olsa. B'de işaret koyma yeri var. İşaret koyabiliyorum.
Harita ayarları nasıl açıyoruz?
Harita ayarları I'da çanta var. U değil Y.
Minimap'i sola alayım da.
Benimki sağda duruyor.
Sağda tersime geliyor.
<laughs> Benim de sol tersime geliyor.
Çok fazla bir Rising oynayınca alışamadım.
<laughs> Onda tabii tepeden.
Yok sandığı tabla kapatabiliyorsun ya.
He.
Taba basıyorum iki de.
Şeyi tuş atamasını tab yap. E'den tab yap.
Ateş.
O sende olur la, ateşte olmaz. Yani. Ateşe de geri yap deriz olursa da.
Tuş ataması kontrolü. Tuş atamaları. Nerede o e?
Orada bir yerdedir. E'yi görünce yapar.
Gördüm de envanter açma kapama da var.
Ha, o zaman elleşme dursun.
Envantere de tab yapalım amına.
<laughs>
Oyuncu listesi de tapmış.
Oyuncu sesini baş ver ya. Onu çok kullanacağımı sanmıyorum. ESC'nin altındaki tuş yap. Ben onu yaptım.
Ellere düş. Kim Envanter'i E'de kullanır ki?
<laughs>
Minecraft oyuncu.
Baya baya topladık ha. Bir kürek baya topluyormuştu. Burada uyuyakalacak gibi sesler geliyor.
Nasıl?
Uyuyakalacakmışın gibi.
Nasıl yani?
<laughs> Değişik değişik.
Nasıl bir ses geldi gelebilir ki uyuyakalma sesi nasıl bir şey olmuyor?
Uyuyakalma sesi işte.
Nasıl oluyor?
<laughs> Böyle bir yavaş yavaş nefes alma.
Niye sen normal nefes aldığımı biliyor musun?
Yok işte duymadığım için onu diyorum.
<laughs>
Nasıl yani?
Yani yavaş nefes alıyorsun ve sesli oluyorsun.
Normal nefes alırken duyuyor musun?
<laughs> Yok, normal alırken duymadığım için diyorum. Yavaş alıyorsun ve sesli oluyorsun. Horlar gibi. Ondan anladım. <laughs>
Ya evet senin ama
Skype işte ya. Discord olsa olmazdı böyle şeyler.
orada direkt bir bakmışsın bırak yapıyorsun.
Anlayamazdım.
<laughs> Bir bakmışım Burak uyumuşum.
Hastayım diyorum kardeşim.
<laughs>
Şu kuşun ötme sesini duyunca aklıma bir video geldi ya.
Böyle guk yapan kuş değil mi?
Aa diye bağırıyor bunu.
<laughs> Oha.
Ha.
<laughs>
Onun taklidini yapan bir adam vardı. Aklıma o geldi biliyor musun?
Ne?
Aynı ses yapıyor şu an.
Yaratıklar çıktı. Yaratıklar çıktı ortada.
Aradık mı aradık bize sökmeyiz.
TNT'miz yok mu ya?
No.
Yaparız da ne yapacaksın TNT'yi sen Arap mısın?
Kum toplayacağım.
<laughs> Ne yapacaksın?
<laughs>
Toplayacağım.
Sesin anlaşılmıyor ki.
Kum toplayacağım. Kum kum.
Öyle toplamak yine kaybedersin.
Ne?
Toplama yerini de kaybedersin diyorum.
Kaybetmem lazım. Orospu çocuğu Creeper sesi çıkardı.
TNT öyle bir şey değil.
Creeper sesi çıkardı amca.
<laughs> O ses ne la? Sana da geldi mi o ses? Alp?
Hangi ses?
Bir şey uğladı kurt gibi. <laughs>
Uf, uf. Bu sefer gerçek Creeper var. Yardım et.
Neredesin gel. Hani oğlum? Hiçbir şey gelmiyor ki.
Kovalıyordu.
<laughs> Benimki bitti bitecek.
Bu neydi?
Nereydi?
Sesi duymadın mı?
Yo. Lan arkandan velet zombi geliyor. Arkandan velet zombi geliyor. Kaç kaç. Oğlum bu moddan dolayı vuramıyoruz hayvana.
Hangi moddan dolayı?
Vücudumuzun gözüken modu var ya.
Ne?
Vücudumuzun gözüktüğü mod var ya.
Ha.
İskelet var burada. Lan benim iş bitti, ben uzuyorum.
Beni koru.
Ne kadar kaldı senin?
Sarıya geliyor. Cambar.
Oo maşallah bende 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 buçuk stack var. Bir o kadar da Alp'te var.
Yeter.
Zombi.
Sarıda şu an küreğin canı. Bulma sesleri falan geliyor.
Aha. O bana da geldi şu an. Oo, ileride 3 tane at var la Alp. Eğitebilir miyiz?
Atman ne diyor?
Ama kayışımız yok. Gel gel, kayışımız yok.
Evin nereye?
Eğitsek de getiremeyiz. <laughs> Ananı sikeyim. Gel gel.
Aa, iki kalbim var.
Gel gel, baş edemeyiz gel. Kaç kaç, yemek ye, bir şey yap. Bir yer bulalım, bir yerde sabahlayalım. Ya da suyun altından gidelim eve. Biliyorsun değil mi? CTRL ile dibe dal. Daha hızlı gidersin. Shift'e bas şimdi. Dipte de kalma lan, neredesin? Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Kanyona düştüm.
Oğlum ben de düşüyor. Akıntı itiyor.
<laughs>
Kurtuldum.
Ucundan kurtardım şeyi. Yeri. Neredesin? Kuş buralarda ötüyor ha burada.
Dying Light misali ağaçların tepesinden. Biraz daha sağa doğru git. Biraz daha sağa doğru ev. Bak eve gidince B'ye bas. Oraya bir işaret koy. Bak şu tarafta ev. 225 metre var. Gel.
Burak, ne yaptınız lan Virajlı'ya?
Ana zombiye bak lan, ne oluyor amına? Ana bu ne? Cidden ölmüyor da. Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim kaç. Ne geliyor oğlum peşimden? İskelet oka ata ata geliyor. Velet zombi geldi.
Ah. Uç, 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 uç.
<laughs> Kaç kaç. Kaç kaç.
Sıkıştırdı, kaçamıyorum.
Hadi daha öldü amına. <laughs> TP at. Bak eşyalar orada, al onları. Kuşun da bende.
Creeper.
Barut lazım olur. Lan kuş yapıyormuştu.
Orospu çocuğu daha yeni ya.
Kuş.
Patladı niye?
Lan bu gerçek.
<laughs>
<laughs> Lan evin olduğunu patlatıyormuştu bir de ha, bırak. Biz getirdik bir sürü kum.
Şimdi de kömüre çıkarız. Ama biz boşalt boşalt bir yere boşalt.
Buraya boşaltıyorum.
Benim bu mikrofonum niye kapanıyor? Sikeceğim amına koyayım ya.
Yani ufak bir fikrim yok. Alp biz şimdi bir de seninle şeye gidelim. Kömüre. Ama kömüre gitmeden bir kalkan yapalım. Kalkan önemli. Buradan
Benim kılıcım yok.
tam kılıç da yaparız. Kazma, balta onları da yaparız. Ama önce bir kalkan yapalım. Ne oldu lan? Bakalım bakalım şimdi. Kalkan nasıl yapılıyor amına? Yazalım şuraya hemen. Lan ne oldu? Bu ne amına? Hah, böyleymiş tamam. Abi şimdi sana ne lazım maden için? Kılıç, balta. Şöyle ikişer tane kazma yapayım. Bir tane de kılıç yapabiliyorum. Kılıç mı yapayım, balta mı yapayım?
Kazma, kazma kılıç. Maden yapacağım.
Balta yapamıyorum. Kılıç yapacağım bir tane de. Abi şimdi şunu bir al. F'ye bas sonra kalkan elindeyken. O da olur. F ile hızlı değiştirebiliyorsun.
Ha, vuramıyorum.
Bunlar senin.
Vuramıyorum.
Nereye vuramıyorsun? Çünkü ana elinde şu an kalkan. F'ye bas diğerine geçsin. O F şey hızlı değişim yapıyor. Dostlar bir bölümün daha sonuna geldik. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.